Binlerce fobinin kaynağı örümceklerin insanların en sevdiği hayvanlar arasında olduğu söylenemez. Nasıl olsun ki? 8 bacak, bir sürü göz ve zehirli bir ısırık. Bunlar hiçbir insanın sevimli bulacağı özellikler değildir. Ayrıca örümceklerin devasa boyutlara ulaşabilen türleri de vardır. Bugün sizlerle dünyanın en büyük 10 örümceğini paylaşacağız. Bu korkunç hayvanlarla ilgili bilgilere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayabiliriz. 10 numara Cerbalus arvensis. Bu tür 2009 yılında aslen İsrail çöllerinde keşfedildi. Bu tür ilk kez 2007'de Kudüs İbrani Üniversitesi'nden Gersom Levi tarafından tanımlandı. Ancak haber ajansları 2010 senesinde bu örümcekleri Hayfa Üniversitesi'nden bir biyolog ekibi tarafından yeni keşfi olarak haber yaptı. İki durumda da bu kadar genç keşfedilmiş olmasının sebebini Güney Arava Vadisi'nin kum tepelerinde yaşayan bu örümceklerin gündüzleri genellikle kumun altında gizlenmesine bağlayabiliriz. Avlarını yakalama yöntemleri sabırla beklemek, doğru zamanda üstüne atlamak ve sadece zehirlerini enjekte etmekle kalmayıp aynı zamanda bacaklarıyla boğmaktır. Boyları 14 santimetreye kadar çıkabiliyor ve ana özellikleri arasında siyah beyaz renkleri öne çıkıyor. Oldukça ürpertici bir hayvan olmalarına rağmen nesilleri tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Çünkü insanların tarımsal genişlemesi yaşam alanlarını yavaş yavaş azaltmaktadır. 9 numara Brezilya gezgin örümcekleri. Sırada oldukça zehirli ve inanılmaz derecede agresif bir örümcek türü var. Örümcekleri sevmediğimizden bahsetmiş miydik? Bu tarz özellikler de pek yardımcı olmuyor açıkçası. Neyse, bu örümcek türü Peru, Brezilya, Kolombiya ve Venezuela gibi ülkelerin ormanlık alanlarında yaşar. Bununla birlikte göçebe davranışı nedeniyle dünyanın farklı bölgelerinde de görülmüştür. Hatta bazen toplanan meyvelerin arasında dünyanın bir ucuna gidebilir. Bu örümceğin boyu 15 santimetreyi bulur ve çoğunlukla muz tarlalarında yaşar. Bu nedenle genellikle tarım işçilerine saldırır. Isırığı en zehirli olan örümcekler arasındadır. Isırılan kişi uygun şekilde tedavi edilmezse ölüme bile sebep olabilir. Isırıktan sonra beliren semptomlar arasında ilgili bölgede şiddetli ağrı ve nefes almada güçlük vardır. Bununla birlikte bu örümceğin zehri erkeklerde minimum 4 saat sürebilen uzun süreli ve ağrılı ereksiyonlara sebep olabilir. Bu sebeple bu örümceğin zehrinin ereksiyon bozukluğu için ilaç yapımında kullanılabileceğine inanılıyor. 8 numara Böğ. Böğler ya da böğüler, örümceğisiler sınıfından eklem bacaklı takımıdır ve dünya çapında 153 cinste toplanan yaklaşık 1000'den fazla türü vardır. Çoğu gececil olan böğler genellikle Orta Doğu gibi çöl bölgelerinde bulunur. Bu tür örümcekler akreplerin yanı sıra örümcek ailesinden geldiği için akrep örümceği olarak da bilinir. Görünüşleri her iki türü de andırır.
Çok yüksek hızlara ulaşmaları, deve ve hatta insan yemeleriyle ünlenseler de bu bilgiler abartılmıştır. Bu söylenenler basit efsanelerdir. İngilizce'de camel spider yani deve örümceği ismini almalarının sebebi genellikle develerin alt kısımlarında pire benzeri bir şekilde bulunmalarıdır. Deve yemeleri değil. Etçil bir hayvan olduğu doğrudur. Ancak diyetinde genellikle böcekler, kertenkeleler, fareler ve hatta yılanlardan oluşur. Buna rağmen hala 15 santim uzunluğa erişebilen ürpertici bir hayvandır. Hız açısından saatte 16 kilometreye ulaşabilir. Bu da onu diğer omurgasızlara kıyasla oldukça hızlı kılar. Ancak insanlar kadar hızlı değil. Böğlerin ne zehir bezleri ne de diş veya iğne gibi bir zehir salma cihazları yoktur. Alışılmadık görünümleri ve hızlı hareket etmeleri nedeniyle böğler birçok insanı ürkütmüş, hatta insanların evlerinden taşınmalarına bile sebep olmuştur. 7 numara Herkül Babun Örümcek. Bu örümceklerin babun yediği için adının böyle olduğuna inanılır ama bu yanlış bir bilgidir. Aksine genellikle bu primatların avıdırlar. Bu yüzden insanlara karşı bile oldukça savunmacı bir türdür. Diyeti neredeyse tamamen böcekler ve küçük örümceklerden oluşur. Dünyadaki en nadir örümcek olarak kabul edilir. Çünkü türünün hiçbir örneği 1900'lerin başından beri görülmemiş veya yakalanamamıştır. Yani bu örümcek hakkında bilinen tüm veriler sadece hipotezlerdir. Şu anda büyük bir siyasi iktidarsızlıktan geçen Nijerya'nın orta bölgesinde bu örümceklerden bulunur. Ancak bariz sebeplerden ötürü neredeyse hiçbir araştırmacı bu bölgeyi ziyaret etmeye cesaret edemez. Boyunun 20 santimden fazla olabileceğine inanılıyor. Bununla birlikte çok az görüldükleri için ortalama boyutunu belirlemek zordur. Dünyanın belirli bölgelerinde kral babun örümcekleri Herkülmüş gibi pazarlanabilmektedir. 6 numara Poecilotheria rajae. Tarantula ailesinin bir üyesi olan bu son derece nadir tür nispeten yenidir ve Hindistan'ın güneyindeki Sri Lanka adasında 2009 yılında keşfedilmiştir. Boyları 20 santimetreye kadar çıkabilir. Bu örümcek ailesinin oldukça renkli ve hızlı olduğu bilinmektedir. Bu yüzden onlara kaplan örümceği de deniyor. Genellikle yaşlı ağaçlarda ve düşen kütüklerde yaşar. Ancak ormansızlaşma ve türlerinin azalması nedeniyle terk edilmiş binaları da işgal etmeye başlamıştır. Fareleri, yılanları ve küçük kuşları yiyebilen bu örümceklerin avını öldürmek için kullandığı öldürücü bir zehri vardır. Ancak bu zehir insan için zararlı değildir. Bu türün bulunduğu alanın son yıllarda savaşlar nedeniyle tahrip edildiği de unutulmamalıdır. 5 numara Kolombiyalı dev kara tarantula. Bu tarantula Brezilya ve Kolombiya gibi ülkelerin tropikal ormanlarda çoğunlukla ağaç gövdelerinde bulunur. Adından da anlaşılacağı gibi çoğu siyahtır. Ancak bazı kırmızımsı kısımlara sahip kahverengi örnekler de bulunmuştur. 23 santim büyüklüğe ulaşabilen bu devasa örümceklerin garip savunma davranışlarının yanı sıra aşırı derecede agresif olduğu bilinmektedir.
Bacaklarında genellikle avını yakalarken ya da küçük avcılara karşı bir savunma olarak kullandığı büyük, keskin dikenler vardır. Zehirli olarak sınıflandırılmasına rağmen bir insana saldıracak kadar güçlü değildir. Ancak boyutu ve görünümü herhangi bir kişiye kalp krizi geçirtmeye yeterlidir. 4 numara Brezilya somon pembe kuş yiyici tarantulası. Adından da anlaşılacağı üzere bu örümcek Brezilya'da, daha spesifik olmak gerekirse ülkenin güneydoğusunda Paraíba eyaletinde keşfedilmiştir. Dünyanın en büyük örümceklerinden biri olarak bilinen Brezilya somon pembe kuş yiyici tarantulasının boyu 25 santimetreye kadar çıkabilir. Oldukça ağır olmasının yanı sıra bazı dişlerinin 399 gramdan daha ağır olabileceği kaydedildi. Kuş yiyici olarak anılsa da bu nadiren olur. Çünkü ana besin kaynakları böcekler ve küçük sürüngenlerdir. Dişleri oldukça uzundur ve 2,5 santim uzunluğa ulaşır. Bununla birlikte dişleri saldırı sırasında ana silahları değildir. Hatta onları son çare olarak kullanırlar. Genel avına saldırırken onu etkisiz hale getirmek için somon pembesi kıllarını kullanır ve kolay yutabilmek için avının üstüne sindirim sularını salar. İnsanlar için tehlikeli bir tür olarak kabul edilmez. Ancak ısırığı oldukça ağrılı olabilirken tüyleri de cilt tahrişine neden olabilir. Gördüğünüz gibi ölümcül olmasalar da bu örümceklerden korkmak için yeterince sebep var. 3 numara Brezilyalı dev açık kırmızı tarantula. Yine bir Brezilya tarantulası, ancak bu seferki Uruguay, Paraguay ve hatta Arjantin'de bulunabiliyor. Bu örümcekler genellikle kuru ortamlarda yaşar. 26 santim uzunluğundaki gövdesiyle karakterize edilen bu hayvan genel olarak çok hafif bir zehri olduğu ve sakin huylu oldukları için evcil hayvan olarak oldukça popülerdir. Tehdit edilmedikçe saldırmaz. Bu listedeki örümceklerin birçoğu gibi bu tarantula da yavrularının önünde kendine özgü bir takım davranışlar sergiliyor. Çoğu örümcek yumurtalarını yumurtadan çıkmadan bırakıp gider. Ancak bu örümcek onlara bakmaya ve hatta dışarı çıkmalarına yardımcı olmaya devam ediyor. Ayrıca bu tür örümcekler gerçekten uzun süre yaşayabilir. 30 yıla kadar yaşayan bazı kayıtlı vakalar bulunmaktadır. 2 numara Dev avcı örümcek. Bu dev örümcek en uzun bacaklı örümcekler olarak kabul edilir ve boyu 30 santimetreye ulaşabilir. İlk kez 2001 yılında Asya'da, Laos'ta bir mağarada keşfedildikten sonra tanımlanmıştır. Bu hayvanın en korkunç özelliklerinden biri de en hızlı örümceklerden biri olması ve bir yengeç gibi yana doğru hareket edebilmesidir. Kayaların ve ağaçların altında yaşayan normal avcıların aksine bu tür genellikle yalnızca sürüngenler ve böceklerle beslenerek mağaralarda yaşar. Buna rağmen Avustralya'da normal avcı davranışları sergilediklerine dair bir takım vakalar bildirildi. Onu oldukça ürkütücü kılan özelliklerden biri avını avlarken üstüne atlayıp yemeye başlamasıdır.
Yani demem o ki bunlardan birini görürseniz ardınıza bakmadan koşun. Tüm bunlar bir yana aslında bu tür örümcekler insanların varlığında bir saldırganlık sergilemez. Ancak ısırığının çok fazla acıya neden olacağı söyleniyor. Yine de ısırığı insanlar için ölümcül değildir ve mide bulantısı, baş ağrısı ve kusma gibi tipik semptomlara neden olur. 1 numara Kuş yiyen Goliath. Önceki örümceğin aksine Goliath tarantula uzun bacaklı bir örümcek değil. Ancak çok sağlam bir türdür. İnsanlar bu türe boşuna dev tarantula demez. Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en büyük örümceği olarak kaydedilen toplam 27,9 santim uzunluğunda ve 175 gramın üzerinde ağırlığa sahip olan Goliath tarantula genellikle Kuzey-Güney Amerika ormanlarında, özellikle bataklık alanlarda yaşar. Esasen gece hayvanı olduğu için bu örümcekleri kolay kolay göremezsiniz. Adından sanki kuşla besleniyormuş gibi düşünseniz de genellikle solucanlar, böcekler ve bazı amfibilerle beslenir. İnsanlar için tehlikeli kabul edilmez çünkü kendini tehdit altında hissetmedikçe genellikle saldırmaz. Ayrıca ısırığı insanlar için öldürücü değildir. Bununla birlikte 3,8 santim uzunluğundaki dişleri göz önüne alındığında ısırığının ağrısı şiddetlidir.